Bir ülkenin ruhunu anlamak istiyorsanız, meclis koridorlarında değil, stadyumun tribünlerinde dolaşın derler.
Çok doğru bir laf.
Simon Kuper'ın o klasik eseri Futbol Asla Sadece Futbol Değildir, tam da bunu yapıyor aslında. Elimizde kitabın Türkçe baskısı ve yazarın kendi notları var.
Evet.
Ve Kuper, yani 22 ülkeyi geziyor ve futbol sahasının bir toplumun en iyi ve en kötü yanlarını nasıl aynı anda ortaya çıkarabildiğini araştırıyor.
Biz de bu yolculukta biraz onun peşine düşeceğiz.
Kesinlikle.
Şeyi de söylemek lazım belki, kitabın orijinal adı aslında Football Against the Enemy. Yani düşmana karşı futbol.
Daha kavgacı bir tonu var sanki.
Evet. Ama Türkçedeki Futbol Asla Sadece Futbol Değildir başlığı, konunun felsefi derinliğini belki daha iyi yakalıyor.
Bence de.
Çünkü Kuper bize şunu gösteriyor. Futbol bazen bir kimlik arayışı, bazen bir isyan, bazen de ne yazık ki organize suç için mükemmel bir paravan olabiliyor.
Kitabın Türkiye'deki serüveni de çok ilginç bu arada. İlk çıktığında pek anlaşılmıyor, hatta biraz görmezden geliniyor.
Evet, doğru.
Ama sonra özellikle gençler arasında hani kulaktan kulağa yayılarak bir tür kült esere dönüşüyor. Bu bile aslında Kuper'in ne kadar zamanın ötesinde gözlemler yaptığının bir kanıtı.
Kesinlikle.
Peki o zaman bu yolculuğa nereden başlayalım? Sanırım en sarsıcı yerden, duvarın yeni yıkıldığı Berlin'den.
Evet, siyasi fay hatlarının en çok titrediği bir yer orası. Kuper bizi Doğu Alman gizli servisi Stasi'nin takımına götürüyor. Dinamo Berlin.
Stasi deyince aklımıza o korkunç gizli polis teşkilatı geliyor değil mi? Herkesi dinleyen, herkes hakkında rapor tutan.
Hayatları karartan o yapı, işte Dinamo Berlin onların takımıydı. Ve işin en tuhaf yanı, takımın hooligan taraftarları.
Bir dakika, burada bir duralım. Çünkü bu kısım gerçekten akıl almaz.
Evet.
Kuper'in anlattığına göre bu taraftarlar aynı anda hem Nazi selamı verip Sieg Heil diye bağırıyor, hem de komünist gizli polisin acımasız şefi Erich Mielke için Mielke'yi seviyoruz diye tezahürat yapıyor.
Hem de bu nasıl bir kafa karışıklığıdır?
Yani bir insan hem neonazi hem de komünist rejimin maşası olabilir mi? Bu nasıl mümkün olabilir?
İşte bu tam da bir rejimin çöküş anının fotoğrafı. Bütün ideolojilerin, bütün inançların yerle bir olduğu bir boşluk anı.
Anladım.
Bu gençler için komünizm de, nazizm de sadece birer provokasyon aracı. Tek istedikleri şey şiddet ve kaos. Bu, o dönemin Almanya'sındaki derin kimlik bunalımının stadyumdaki yansıması.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var.
Tabii ki. Kuper bize rejimden nefret eden ve futbolu bir kaçış olarak gören insanların hikayesini de anlatıyor.
Evet, Klaus Flash adında bir taraftarın hikayesi. Bu adam için futbol, rejime karşı bir tür pasif direniş.
Küçük Kaliforniya'sı.
Aynen. Batı Alman televizyonunu çekebildiği yazlık evine Küçük Kaliforniya adını takmış. Çünkü orası onun özgürlük alanı.
Müthiş bir detay.
Herhangi bir Batı Alman takımının bir Doğu Alman takımını yenmesi onun için kişisel bir zafer. Hatta Stasi'nin bile onun hakkında tuttuğu dosyada şöyle bir not var.
K, ailesi boş zamanlarını daha çok futbolla değerlendiriyor.
Düşünebiliyor musunuz? Gizli polisin gözünde futbol sevginiz bile şüpheli bir eylem.
İnanılmaz.
Ve bu bireysel direniş hali çok kısa bir süre sonra bütün bir ulusun kimlik arayışına dönüşüyor. Kuper, Berlin'den Sovyetler Birliği'nden yeni ayrılmış Baltık ülkelerine geçiyor.
Litvanya, Letonya ve Estonya.
Evet, bu yeni ve kırılgan ülkeler için futbol, biz kimiz sorusuna cevap vermenin bir yolu haline geliyor. Kuper, bu üç ülkenin tarihlerindeki ilk Dünya Kupası eleme maçlarını izlemek için orada.
Sahadaki atmosfer de çok şey anlatıyor tabii.
Hem de nasıl?
Özellikle Letonya-Litvanya maçındaki bir detay inanılmaz. Kuper, tribünlerin neredeyse bomboş olduğunu söylüyor. Neden?
Çünkü etnik Letonyalılar, Sovyet döneminden kalma Rus oyuncuların da olduğu milli takımı desteklemek istemiyor.
Ülkedeki Rus azınlık da Letonya diye bir takımı zaten umursamıyor.
Aynen öyle. Yani sahada bir milli takım var ama tribünde o millet yok.
Etnik gerilim stadyumu resmen hayalet bir mekana çevirmiş.
Estonya'da bu durum daha da bilinçli bir politikaya dönüşüyor. Milli takım neredeyse tamamen etnik Estonyalılardan oluşan Flora Tallinn kulübünün oyuncuları üzerine kuruluyor.
Kuper takımda oynayan Martin Reim adında bir futbolcuya soruyor. Daha iyi Rus oyuncular varken neden onlar takımda değil?
Cevap çok dürüst ve bir o kadar da sarsıcı.
Ne diyor?
Şu anda bizden daha iyi sonuçlar alabilecek Rus futbolcuların olduğu doğru tabii.
Yani diyorlar ki kazanmasak da olur, yeter ki takım bizim olsun.
Tam olarak bu.
Bu sporun çok ötesinde bir tercih. Aslında bir ulus kendini yeniden inşa ederken sınırlarını nasıl çizdiğini gösteriyor. Kimi içeri alıp kimi dışarıda bırakacağına karar veriyor.
Ve futbol sahası da bu kararın ilan edildiği bir sahneye dönüşüyor.
Kesinlikle.
Ama burada madalyonun diğer yüzü de var. Yani yeni kurulmuş bir ülke için milli takımın sportif başarısından çok o takımı kimin temsil ettiği daha önemli olabilir. Bu bir spor kararı kadar hatta daha çok siyasi bir kimlik beyanı.
Biz buyuz demenin bir yolu.
Biz buyuz ve bu değerlerle yola çıkıyoruz diyorlar. Bu kimlik arayışları futbolun aydınlık tarafı sayılabilir. Ama Kuper bizi Ukrayna'ya götürdüğünde madalyonun ne kadar karanlık bir yüzü olabileceğini de görüyoruz.
Evet, Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle birlikte ortaya çıkan o vahşi batı ortamına Ukrayna'ya gidiyoruz. Ve karşımızda efsanevi Dinamo Kiev kulübünün akıl almaz dönüşüm hikayesi var.
Bir zamanların görkemli devlet kulübü nasıl bir suç imparatorluğuna dönüştü?
Soru bu.
Kuper, kulübün içinden Roman takma adıyla bahsettiği bir kaynakla konuşuyor ve Roman, olan biteni birinci ağızdan anlatıyor.
Her şey nasıl başlıyor?
Plan, efsanevi teknik direktör Valeri Lobanovski'nin de onayıyla başlıyor. Kulüp, profesyonelleşme adı altında devlet kontrolünden çıkarılıyor.
Ama bu bildiğimiz anlamda bir profesyonelleşme değil.
Durumu netleştirelim, plan tam olarak ne?
Plan şu. Dinamo Kiev, batılı şirketlerle paravan ortaklıklar kuruyor. Kağıt üzerinde bunlar birer spor kulübü yatırımı olduğu için vergiden muaf tutuluyorlar.
Anladım. Bu sayede inanılmaz paralar kazanılıyor.
Ama işin kilit noktası bu değil. Asıl mesele bu yasa dışı operasyonları kimin koruyacağı. Yani güvenlik nasıl sağlanacak?
İşte orada devreye mafya giriyor.
Aynen. Ama bu mafyada bildiğimiz sokak çeteleri değil. Bunlar Sovyet döneminin eski Komünist Parti yetkilileri, onların çocukları, KGB ajanları.
Yani eski rejimin elitleri yeni dönemin mafya babalarına dönüşmüşler.
Tam olarak öyle. Dinamo Kiev yönetimi bu yeni güç odaklarını operasyonlarına koruma olarak dahil ediyor. Böylece kulüp dokunulmaz bir suç ve para aklama makinasına dönüşüyor.
Yani futbol devasa bir yasa dışı operasyonun sadece vitrini, yasal kılıfı haline geliyor.
Roman'ın Kuper'e söylediği bir söz var ki durumu özetliyor. Kulüp, futbol oynamadan bile başarılı olabilecek bir yapıya dönüştü.
Bu inanılmaz bir tespit.
Ve bu sadece bir futbol kulübünün yozlaşma hikayesi değil. Bu Sovyetler Birliği çöktükten sonra eski Komünist Parti elitlerinin devletin en değerli varlıklarını nasıl ele geçirdiğinin mikro ölçekteki bir örneği.
Futbol kulübü bir fabrika ya da petrol şirketi gibi onlar için.
Sadece ele geçirilecek, içi boşaltılacak bir araç. Kuper'in gördüğü bir VIP davetli listesi bu yeni düzeni acı bir şekilde özetliyor. Liste, yaşlı parti yöneticileri ve yanlarında onlara eşlik eden genç kadınlardan oluşuyor.
Eski güç yeni parayla birleşmiş yani. İnanılır gibi değil.
İnsanların o renklere, o formaya duyduğu tutkunun aslında bambaşka bir operasyonun perdesi olması.
Bu bir taraftar için yaşanabilecek en büyük ihanet olsa gerek.
Kesinlikle.
Ukrayna'daki bu yozlaşma futbolun bir paravan olarak nasıl kullanılabileceğini gösteriyor. Ama Kuper'e göre futbol sadece karanlık işleri değil, bir ülkenin gündelik karakterini de yansıtabilir.
Hayata bakışını.
Evet, bu da bizi klasik bir karşılaştırmaya getiriyor. İtalya ve Hollanda.
Evet, sahadaki iki farklı dünya görüşü. Bir yanda İtalyanların meşhur savunma sanatı Catenaccio.
Diğer yanda da Hollandalıların devrimci total futbolu.
Kuper, Catenaccio'nun manevi babası sayılan efsanevi teknik direktör Helenio Herrera ile konuşuyor. Catenaccio, kelime anlamıyla asma kilit demek.
Felsefesi çok basit değil mi? Önce gol yeme.
Sonra bir tane atıp maçı kilitle. 1-0 en sevilen skordur.
Herrera sadece bir taktik dehası değil ama aynı zamanda Il Mago yani sihirbaz lakaplı bir psikolog.
Takım içinde mutlak bir otorite kuruyor. Oyuncularının özel hayatları hakkında casusluk yapıyor.
Onları motive etmek için soyunma odasının duvarlarına hız, teknik, zeka gibi panolar astırıyor.
Tamamen yukarıdan aşağıya işleyen, tek adamın dehasına dayalı otoriter bir sistem.
Ve bu sistemin savaş sonrası İtalya'nın ruh haliyle çok uyumlu olduğunu söylüyor Kuper. Yıkımdan çıkmış, temkinli, pragmatik ve sonuca odaklı bir toplum.
Risk alma, disiplinli ol, kazan.
Aynen. Estetik ikinci planda.
Buna karşılık Hollanda'da ise tam bir anarşi hali var. Total futbolda her oyuncunun her pozisyonda oynayabilmesi, sürekli yer değiştirmesi bekleniyor.
Ve en önemlisi kendi başına düşünüp karar vermesi. Hollanda'ya transfer olan yabancı oyuncular en çok şuna şaşırırmış. Futbolcular antrenmanda sürekli konuşuyor, tartışıyor, hatta antrenörün taktiğini sorguluyor.
Gerçekten mi?
Tamamen aşağıdan yukarıya işleyen, tartışmaya ve kolektif akla dayalı bir kültür. Hani Gullit, Rijkaard, Van Basten gibi süperstarlar Milan'a transfer olduğunda İtalyan futbolunu kökünden sarsıyorlar.
Ne gibi?
O dönemin Milan teknik direktörü Arrigo Sacchi'nin bir sözü var. Bu üç Hollandalı bana geleneksel İtalyan düşüncesinden bambaşka bir futbol tarzı öğretti. Onlar için antrenör her şeyi bilen bir patron değil, tartışılan bir moderatör gibi.
Yani karşımızda iki farklı yönetim felsefesi var. Biri her şeyi kontrol eden dahi liderin İtalyan modeli.
Diğeri ise herkesin söz hakkı olduğu, kararların tartışılarak alındığı demokratik Hollanda modeli.
Bu Hollanda modeli kulağa çok hoş geliyor ama fazla kaos yaratma riski de yok mu? Yani bir takımın bazen sadece patron ne derse o olur demeye ihtiyacı olmaz mı?
Kesinlikle en büyük riski bu. Bu sistemin işlemesi için sahadaki tüm oyuncuların hem çok zeki hem de birbirine çok saygılı olması gerekir.
Yoksa her şey çöker.
Bir anlık ego çatışması veya anlaşmazlık bütün yapıyı yerle bir edebilir. İtalyan modeli daha güvenli bir yol, riskleri az, belirli bir standardı garanti ediyor. Hollanda modelinin ise potansiyeli çok daha yüksek ama çökme riski de bir o kadar fazla.
Bu aslında sadece futbol sahasında değil, bir şirketi yönetirken ya da bir ülkeyi idare ederken de karşılaştığımız temel bir ikilem.
Çok doğru.
Kuper'in bu yolculuğu bize gerçekten de çok net bir şey gösteriyor. Futbol topu yuvarlak olabilir ama asla boş değil.
İçinde bir ülkenin siyasi kavgalarını, kimlik arayışlarını, ekonomik çöküşlerini ve kültürel kodlarını taşıyor. Sahada sadece 22 adam değil, 22 adamın temsil ettiği bütün bir toplum koşuyor aslında.
Kesinlikle.
Ancak Kuper'in kendisi de kitabın sonraki baskılarında bir not düşüyor. Bu kitabı yazdığı 90'lı yıllarda kulüplerin yerel kimlikleri çok daha belirgindi.
Barcelona Katalanları, Ajax, Amsterdam'ın özgür ruhunu temsil ediyordu.
Aynen, ama günümüzde bu kulüplerin iç karartıcı ölçüde birbirine benzediğinden bahsediyor.
Bu da bizi ve sizi üzerinde düşüneceğimiz bir soruyla baş başa bırakıyor. Milyarlarca dolarlık yayın anlaşmaları, dünyanın her yerinden gelen yıldız oyuncular ve küresel markalara dönüşen kulüpler.
Bu yeni düzende
Bu yeni düzende futbol, Kuper'in anlattığı o eşsiz yerel ayna olma gücünü kaybetti mi?
yoksa stadyumlar bize artık yerel kimliklerimizi değil de içinde yaşadığımız bu küreselleşmiş dünyanın tek tipleşen yüzünü mü yansıtıyor?
Bir sonraki maçı izlerken belki de sadece skora değil, sahadaki bu aynaya da bakmak gerekir.